Şimdi şu kabalar bitti. Sadece duvardaki finişi işleyeceksiniz. Bu lead in lead out takımın finişi, duvardaki finişi alırken işe girişini belirler. Eğer ki siz takımınızla böyle teğet konuma gelip de direkt duvara teğet aşağıya kesme derinliğini verirseniz o zaman takımınızın alt tabanı keseceği için takım vibrasyon yapar. O yüzden buradaki takımın işe girdiği yer çizgisel bir iz şeklinde daha fazla oyularak belirgin hale gelir. Bunu pek istemeyiz. O yüzden takımın ilk işe giriş noktasının yeri belirlendikten sonra diyelim ki tam çizginin ortasından girecek. Buna deriz ki biz önce bir yay ve bir doğruyla bu giriş noktasını dışarıya ötele. Tamam mı? Sonra takımla buradan bu hattı takip ederek işle gel. Sonra ilk işe girdiğin noktayı bir miktar taş. Buna biz overlap diyoruz. Sonra yine aynen yay ve doğruyla uzaklaş. Bunlara biz kılavuz çizgileri diyoruz. Giriş ve çıkışlar. Girişteki kılavuz çizgileri burası. Çıkıştaki kılavuz çizgileri burası. Bunların arkadaşlar dikkat etmemiz gereken husus, burada bakın hepsi milimetredir. Bu ikisinin toplamı şuradaki duvarda bıraktığımız paydan büyük olmak zorunda. Yani ne yapıyor burası? 16, 16, 32 milimetre, yani oldukça fazla. Gerek yok ki. Ne yapacağız bunları demek ki? Düşüreceğiz. Ben burada ne kadar bıraktım arkadaşlar? 0.3 falan bıraktım herhalde, bilmiyorum. Hatırlamıyorum şimdi. Yani onda 3 milimetrelik dışarıdaki pay için 32 milimetre geriden başlamanın anlamı var mı? Yok. Öyleyse bunları atıyorum %10 gibi değerlere düşürün gitsin. Anlaşıldı mı lead in lead out? Finish, duvardaki finishleri işlerken kılavuz çizgilerinin boyları. Girişteki aynı ölçüleri çıkışta da yap diyebilmek için şu sembole basıyoruz. Ortada sembol. Overlap demiştik. Overlap neydi arkadaşlar? Şurası. 1 milimetre, 2 milimetre yazın. 1 milimetre yeterli. Yani girişteki noktayı 1 milimetre keserek geç, ondan sonra çık. Böylelikle takımın işe girdiği noktayı kesinlikle tespit edilmemesini sağlarsınız. Yani giriş başlangıçlarını kesinlikle tespit etmesinler. Yani yüzey kalitesi her yerde aynı olsun demek istediğimiz bu. Tamam. Anlaşıldı herhalde.
Kademeli kesme demek. Biz ilk operasyonda eksi 5 mm keseceğiz değil mi? Bu eksi 5 mm eğer bir defada verebiliyorsanız depth cut'ı açmanıza gerek yok. Ama ben 2,5 2,5 vereceğim diyorsam o zaman bunu açıp 2,5 diye yazmanız gerekir. Yani 5 mm 2,5 2,5 alır. Finish paso atmanıza gerek yok. Taban çünkü daha sonra tekrar işlenecek. O taban bitmiyor ki. Evet, bir de link parametrelerimiz var. Burada yine arkadaşlar aynen absolute olacak. Diğerlerinde olduğu gibi. 3 mm olsun. Yeterli. 3'ün altına pek düşmeyin. Sıfırdan başla. Vereceğiz. Eksi 5'e kadar kes. Ama hatamız ne? Facing yapmadık. Gördüğünüz gibi takım buralara giremedi. Yani bu duvarlar lazım dedik ya. Şu araya bile giremedi. Neden? Çünkü takımın çapı kurtarmıyor bu araya girmeye. Şimdi düzeltiyorum bakın. Parametreni açıyorum. Cut parametreden bunu facing alıyorum. Şurada dışarıya taşmayı biraz artıralım arkadaşlar. %70. Bakın şuradan parametreden bu facing alınacak. Şurayı da artıracağız. Sıfırdan eksi 5'e alacağız ya. Burası 0 olmalı. Burası eksi 5 olmalı.
Hocam başka bir şey daha yapacak
İşledik onları. Şunu devre dışı bıraktık. İşte bunu devre dışı bıraktık. Facing'de bunları devre dışı bırakacaksınız. Tabanın enter motion off olacak. Bu zaten off. Anlaşıldı mı bu? Bakın, birinci operasyon bitti. İkinci operasyon aslında birinci operasyon ne olmalıydı? Yanlış yaptık değil mi? Operasyon şunun için işlemeyecek miydik? Orada da öyle dedik ama burada başka iş yaptık. O zaman ne yapalım? Önce onun için işleyelim. Ha bundan sonra işlesek ne olur? Olur mu? He?
Vakit kaybı olur.
Olur mu? Olur ama takım değiştirmek zorundasınız değil mi? Takım değiştirmek yerine bunu yani bundan önce yapsaydık, bu takımla yapacaklarımız ardı ardına gelseydi boş yerine takım değiştirmede zaman kaybetmezsiniz. Tamam? O yüzden ne yapacağım? Bunun önüne bir operasyon tanımlayacağım değil mi? Öyleyse operasyonlar şu kırmızı ok neredeyse oraya gelirler. Kırmızı oku ne yapıyorum? Tuşuna basarak Bir satır yukarıya alıyorum. Kırmızı ok neredeyse operasyon, yeni tanımlayacağım operasyon oraya gelir. Ama yok unuttum diyelim ki en altta. Tamam mı? Sırayı da fark etmedim. Sonradan fark etmiş olalım. Şunun içini işleyelim. Bunun içine arkadaşlar takım olarak hangi çaptaki bir takımla işleyebiliriz? En fazla takım çapı 13 olan bir takımla işleyebilirsiniz. Takım çapı 13 olursa sadece şu çizgiye kontrol atsanız yeter değil mi? Deliğin içindeki. Ama genelde bunu pek tercih etmeyiz. Yani kanal açar gibi çapı 13 mm olan bir takımla tamamı rejime girip yani tamamı kesmeye giren bir operasyon yapılmaz. Bunun yerine takım çapı ideal değerde olan, mesela takım çapı 10 mm olan bir takımla paket yapabilirsiniz. Evet. Geometrim sadece bu. Başka bir şey seçmiyorum. Sadece bunun içini işleyeceğim. Duvarlar bana lazım. Takım ne olacak? Sağ buton Create New Tool. 10 mm olsun. Derinliğini arkadaşlar bilmiyorum ama tamamını delelim. 35 yazalım. Tamam. Ağız sayısı da 3 olsun arkadaşlar. Takımın çapı genelde burada tam rejimde çalışacak. O yüzden hani tam talaşa basacak. 3 ağızlı veya 5 ağızlı gibi bir takım seçerseniz daha iyi olur. Bunun nedeni anlatmıştık değil mi? Kanal açarken <clears throat> ağızlı olmasına özen gösterin. Evet, bu <clears throat> kesme hızı, iş başına ilerlemesi, bu da 763 bölü 3 ile dalma ilerlemesi. Evet, takım tutucu yine aynı olsun ya da farklı olsun, fark etmez. Perimetre bu sefer phasing olamaz. Bu sefer standart olacak. Çünkü bana dış geometri, dış sınır lazım. Bozulmayacak dış sınırım. O yüzden standartı alıyoruz. Kablo pasoyu nasıl girmesini istiyorsanız diyorsunuz. Yana kaymasını arkadaşlar burada 5 mm bile fazla aslında. Yani kaymayacak zaten. Kendisi belirler onu. Tamam mı? Yani buraya siz 5 yazsanız da o 5'i zaten 11 mm değil mi? O 13 mm, 3 mm kalıyor. 1,5 mm falan kayabilir yana. Boş ver. Spirali içeriden başlatmasına fayda var. Dolu malzemeye gireceğiz. Standart da spiral içeriden başlasın. Enter motion kesinlikle verin. Parmak freze ise hemisel bir patikayla inin. Finish. Dış duvara kesinlikle finish yapmasını isteyin. Bunları işaretleyeceksiniz. Lead out. Bunları yine uygun değerlere indirin. İkisi 2 mm yapıyor. Kurtarmaz aslında. Bunları da %5'e falan indirelim.
Duvarda 13 milimetrelik yeri 10'luk takımla işliyoruz. 3 milimetre var. Yani kaç metre falan geriden başlar. Cut. Her defasında atıyorum 4 mm 4 mm in. Aslında burada break through verebilirdik. Break arkadaşlar, eğer ki parmak gözle bir malzemenin altından komple çıkıyor ise buradaki çıkma payıdır. Bu pay 1 milimetre yeter genelde. Ama burada linking parametre ne yazmam lazım? Eksi 30 yazmam lazım. Bunu unutma. Yani eksi 31 demiştik ya. O biri.